Hoş geldiniz tekrar, geçmiş olsun. İyisiniz değil mi? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde. İyi, Allah iyilik versin. Biz de bebeğimizin odasında sağ olsun hocamlar e, il müftülüğümüzden e, geldiler, hazırladılar. E, İnşallah e, e, yani evinizde olmanızı, evinizde hissetmenizi istiyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Miran Tuna. Miran Tuna. Miran Tuna. Bismillah. Ya Rabbi Miran Tuna kardeşimizi, yavrumuzu Ya Rabbi kendine kul, Habibi edibine ümmet olanlardan eyle.
E, evinizde, e, burası sizin bir eviniz. E, İnşallah e, daha güzel günlerde görüşebilmek e, ümidiyle diyorum.
sekiz aylık, sekiz buçuk aylık doğuma iki hafta kalaydı. Enkazdan zor kurtardık kendimizi. Yani çadırda kaldık bir süre. Sonra işte hani bayağı zor şartlar altında yaşadık. Sonra işte yani direkt önümüze yani bir hedef de koymadık. Yani ne yapacağımızı da bilemedik. Yani aldık başımızı dedik direkt nereye gidersek yani öyle karar vermeden direkt kalktık Ordu'ya geldik. Sağ olsunlar bize kapılarını açtılar. Allah razı olsun hepsinden. Hep herkese minnettarız yani buraya geldiğimizden beri hepimize çok iyi davrandılar. Yani sonuç olarak bize kapılarını açtılar. Allah razı olsun hepsinden. Böyle kucağımıza aldığımız için mutluyuz. Yani sağ olsun onlar da bize kapılarını açtılar. Allah razı olsun hepsinden. Sahip çıktılar. Yani böyle çok korktuk yani. Yani Allah kimseyi yaşatmasın, çok kötü. Yani insan o an düşünemiyor, bilmiyorsun hani yani kurtulacak mısın? Yani biz o an durduk dedik hani sandık yani kurt, yani hiç kurtulmayı hiç aklımdan geçirmedim. Çünkü bayağı kötü sallandık. Bayağı kötüydü, beşik gibi yani böyle bayağı sallandı.
Yani çok kötüydü. Allah kimseye yaşatmasın hiç. Yani hatırlamak bile istemiyorum. Çok kötüydü. Bundan sonra inşallah her şey yani nasıl olur bilmiyorum ama yani inşallah iyi olur.
Mutluyuz. Mutlu hissediyoruz. İnsan bir yanda mutlu, bir yanda da içinde bir şey var. Mesela afette buraya geldiğimiz için ister istemez üzülüyor. Öyle işte. Deprem olduğu zaman korktuk. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Evin içinde durduk biraz sallantı geçsin diye. Geçtikten sonra kendimizi dışarı attık.
Tam oldu oynak.
Duvar muvarlarımız yıkıldı öyle. Ağır hasar var. Duvar muvarlar yıkıldı, şey oldu. Burayı dedik bir yere gidelim, ya Ordu ya Niğde ya bir yere. Hiç olmazsa çocuğumuz kurtulsun. Kurtulsa mesela Adıyaman'da hiçbir şey de yoktu. Aynen hastane hastane var da olmuyordu. Ameliyat ameliyat başka illere sevk ederlerdi. Direkt buraya geldik.
Öncelikle doktorumuz Yılmaz Şahin'e çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Bize kapılarını açan herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eskiden e, beyler beyler mesela diyorlardı Miran. Beyler mesela.